Şuraya biraz renk kat. Adam konuyu itibarsızlaştırdı.
Konu işte anlamsızlaşıyor ya biraz.
Genellemeler yapmayın.
Beyaz Bunu seninle sonra bir konuşalım.
Beyaz futbola çevirdi.
Özel durumlar var burada. Zeynep devam et.
İşte gözüm
Devrimci müdahalede bulun.
Em, Öncelikle sorun için teşekkürler ve sorumu tekrarlayabilir misin?
Tabii tekrarlayayım.
Ben Yunus'a o kadar daldım ki.
Devreler yanmış.
Temelden başlıyoruz. Lanet olsun.
Her şeye cevap vermeye başladı da.
Evet Zeynep, tam da olması gerektiği. Önce soruyu hatırlayalım.
Ee, hocam sizin geliştirmiş e, halinizi mi sormamı istersiniz yoksa
Geliştirilmiş halini sor.
e, siz sorabilir misiniz hocam? Kendi modifiye ettiğiniz hali yani.
Tam Zeynep, e, görüyorsun adam ne yaptı? Tüm eğitim kurumunu, şehri, uygarlığı, barbarlığın belgeleri olsa da bu yaptığımız şeyler. Öğrenme denilen şey var ve kendini sürekli geliştirme denilen şey var. Bazen kurumsal eğitim olanağından da yoksun olabiliriz. Bazen eğitim kurumuna gidersiniz, daha da gerilediğinizi hissedebilirsiniz. Ama kişiler çaba harcıyor değil mi? Çaba harcayanlar var. En azından anneniz, babanız, annenizi düşünün. Her gün sizi giydirdi, yedirdi, içirdi, değil mi? Temizledi ve gönderdi. Bu günlerce, yıllarca sürdü ve şimdi buradayız hepimiz. Bu emekleri boşa mı çıkaracağız?
Yani bence e, şuradan gidilebilir bu konuya. Hani var olmak algılayabildiğimiz kadar ya da bizi algılayabildikleri kadar biz var olabiliyoruz ve biz de şeyleri algılayabildiğimiz kadar onlara var edebiliyoruz. O yüzden bir bir şeyi öğrenmek için ya da e, Feyza'nın cevabı doğruydu. Hepimiz aslında yani kendimizin üniversitesiyiz. Biz bir şeyleri ne kadar algılayabiliyorsak aslında o kadar bir şeyleri e, onlar o kadar bizim ruhumuza dokunabiliyor ve ruhumuza dokunan her parça aslında bizimle o ölüme dek gelen şeylerin bütünü oluyor. O yüzden bence e, şeyleri görebilmek, yani yalnızca bakmamak gerekiyor. Bir eğer kendimizin üniversitesi olabilirsek, yani bu cevap özelinde devam ettiriyorum soruyu. Ee, şeylere yalnızca bakmamamız gerekiyor, onları gerçekten görebilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de e, Mert soruyu sorduğunda şunu düşündüm. E, böyle annelerimiz, babalarımız ya da büyüklerimiz bir cevap verirler ya, işte biz hayat okulundan mezun olduk diye. Ya e, bu benim eskiden böyle düşündüğümde çok da e, algılayabildiğim düzeyde bir cevap değil. Yani tamam, hayattan gördüklerinle bir noktaya kadar gelebilirsin ama sanki akademik ya da genel olarak entelektüel düzeyde bir şeyleri öğrenmek de insanı daha geliştirici bir şey olduğunu düşünüyordum ama Şu an, eee, birazcık da, emm, onların ne demek istediğini anlayan noktadayım. Çünkü bir şeyleri kendimiz görebildiğimizde algılayabildiğimizi düşünüyorum. Yani ben bir kitabı okuduğumda onu gerçekten, ya, o düşünceleri gerçekten algılayabiliyorsam eğer ben onu öğrenebiliyorum ve o şey benim ruhuma dokunan bir parça oluyor ve onunla ölüme kadar ruhumda bir parça olarak devam ettirebiliyorum diye düşünüyorum. O yüzden, emm, evet, başkalarının deneyimleri bize tabii ki de ışık tutabilir. Tabii ki de onları yadsımıyorum ya da değersizleştirmiyorum. Ama bence, emm, bir şeyler yalnızca biz görebilirsek, biz algılayabilirsek bize bir şey öğretebiliyorlar diye düşünüyorum. Yani algılayabildiğimiz kadar öğrenebiliyoruz ve algılayabildiğimiz kadar, emm, bunu ruhumuza dokundurabiliyoruz.
Yani kabul ettiğimiz kadarı bize geçiyor. Dışarıdan aldığımız tamamı değil. Aslında Feyza'nın verdiği cevabı biraz daha modifiye etmiş oldum. Yani çok mantıklı cevabın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Zaten e, insanların bu kitap hakkındaki kurduğu cümlelerin en yoğunu da Hayat Okulu'nun kitabı.
Hı hı.
Hayat Okulu ibaresini belki de e, bu kitap çıkarmıştır. Evet, tekrardan teşekkür ederim.
Hangi kitap?
Benim üniversitelerim.
Hani bakalım kim yazmış?
Maksim Gorki.
Evet.
Asıl adı Alexey Maksimovich Peşkov.
Evet, teşekkürler.
Rica ederim.
Başka söz almak isteyen buyurun. Teşekkürler senin.
Rica ederim.
Başka söz almak isteyen yoksa öncelikle yanıma gelen tüm üniversitelerime teşekkür etmek istiyorum. Ee, sonralıkla da beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler Mert Yıldırım.